Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kızıl Goncalar'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin heyecanla beklenen bölümleri her hafta yoğun ilgi görüyor ve oldukça güzel reyting alıyor. Fakat herkes geçen sezonki Kızıl Goncaları daha çok özler oldu. Özellikle Cüneyt'in bu halleri hiç kimseyi memnun etmiyor. Bakalım ilerleyen bölümlerde eski Cüneyt'i ve Zeynep'i görebilecek miyiz? Eğer sizler de Kızıl Goncalar'la ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.